Küheylanı bağladım havludaki kazığa. Üç dört hitap daha kat mendildeki azığa. Ebzer, Aboş, Paşamgil kalmasın çoluk çağa. Hep beraberce gidek güzelim Karadağ'a, Nakıb'ın havuzunun arkasındaki bağa.
Küheylanı çöz emmi, havludaki kazıktan. Hitabını geri al mendildeki azıktan. Ebzer, Aboş, Paşamgil hepsi rahmetlik oldu. Nice evler yapıldı inerken Karadağ'dan. Hiçbir eser kalmadı ne bahçadan ne bağdan.
Çırçır pınarı akar, her derde şifa vardır. Papur yolundan gidek, Bozbey yolu çok dardır. Abu Paşa deresi ceviz, nar, mişmiş erik. Bahçeye girilmiyor, etrafı diken hardır.
Çırçır pınarı yok emmi, yıkıp bina yaptılar. Esmeri bırakıp sarışına kaçtılar. Abu Paşa deresi şimdi kuru bir dere. Kestiler ağaçları, yol yaptılar o yere.
Bir hoyrat çığır yiyen, duysun Kalalı Memoş. Belki duyar da gelir Delal'ın oğlu İboş. Üç geverde toplanmış cümbüşler çalınıyor. Nara sesleri gelir, içmeden oldum sarhoş.
Ne hoyrat kaldı emmi, ne de bir cümbüş çalan. Şimdi bir pop çıkmış ki türküler oldu yalan. Ne Kalalı Memoş var, ne Delal'ın İboş'u, ne de baki bir sada kubbeden geri kalan.
Köyden koyuldum yola, giderken şehre yayan. Hasret içimi yakar, dayan yüreğim dayan. Tuz kanında yatardık, ne gezer döşek yorgan. 1930 küsür seneydi o zaman.
Tuzhan kapalı emmi, restore edilecek. Şimdi orada yatan yok, turist gelip gidecek. Pireli döşek yorgan desen kimse inanmaz. Bir zaman han olduğun kimseler bilmeyecek.
Ne kadar da güzeldi Kavi yolunda güller. Paşa hamamındaki peştamallı püsküller. Kab altından inerken pörçüklü Cemal dayı, ne dilberler görürdü ak yüzlerde kaküller.
Kavi yolunda emmi ne bahçe kaldı ne gül. Bağlar da viran oldu, artık bunu sen de bil. Ne kadar da üzülsen inan ki değer buna. Bir mendil de ben verim, al da gözyaşını sil.
Tabakhana deresi, Kasım Ağa bahçesi. Ötede Ebzer Gafar maneviyat sofrası. Hasan Mekki, Hıdırellez, yedi kardeş nerededir? Göle batmaz pınarı, kalaylı bakır tası.
Göle batmaz var emmi, ama kimse bilmiyor. Yedi kardeş, Hıdrellez, kimse gidip gelmiyor. Küçük büyük tanımaz, komşu hakkı bilen yok. Şimdi her şey bol ama zengin bile gülmüyor.
Beri köprüsündeki beriye gitti bacım. Evimizin direği, benim ise baş tacım. Beriden döner dönmez kıllutlik yapar bize. Kel küfteyi bitirdik, gelsin pisik umacım.
Beri denilen yerde köprü falan yok şimdi. Sürü kayıp, çoban yok, fukara da tok şimdi. Ne berivan var emmi, ne süt sağan bacılar. Kuzu, gıdik sesi yok, yalan dolan çok şimdi.
Nedeni çok istiyor pendirli helva canım. Onu ne hoş yapardı Maralı İmmi Hanım. Şimdi memleketimin hasretiyle coştum ki, çıkarıp hançer vursan akmaz bir damla kanım.
Emmi, pendirli helva pastanede satılır. Eski tadı kalmamış, kim bilir ne katılır. Bildiğin yemeklerin adını unuttular. Ne maskan var, ne takka, ne damlarda yatılır.
Kerkiş'in tarafından şenlik sesi geliyor. Bitti Zeynep def çalar, yüreğimi deliyor. Z'ye doğru giderken Abdurrahman Baba'ya Pir'in mağarasından iniltiler geliyor.
Hiçbir taraftan emmi şenlik sesi gelmiyor. Bitti Zeynep'i sorsan şimdikiler bilmiyor. Riyakarlık, gösteriş ayyuka çıkmış inan. Cami, mescit çok lakin kimse namaz kılmıyor.
Ayrancı pazarında tulluk ayranı var mı? Hacı Mahap orada saman satar mı? Musalla sokakları şimdi hala çok dar mı? Abdülgani Baba'dan Hacı Ebzer Baba'ya geceleyin giderken seni korku sarar mı?
Ayrancı pazarını hurdacılar doldurdu. Teknoloji gelişti, zanaatı kaldırdı. Kollu dayı, Hacı Mahap da öldü, kimse kalmadı emmi. Ne zaman öldü dersen çok olmadı, bildirdi.
Recep dağı ben miyim? Duman kalkmaz başımdan. Eğir çayından geçip Sıla'ya varsam şimdi, acep kaç kişi kaldı bacımdan kardeşimden?
Ne kardeş kaldı emmi, ne kahır çeken bacı. Hepsini toprak aldı, acı üstüne acı. Eğir çayından geçip Sıla'ya gelsen bile kimseyi tanımazsın, herkes sana yabancı.
Ne diyorsun yeğenim? Bir kere geleyim mi? Memleketi özledim, gelip de göreyim mi? O kadar çok oldu ki neredeyse unuttum. Ölürken son nefesim orada vereyim mi?
İstersen gelme emmi, gelirsen ah edersin. Şimdikileri görsen dövünüp vah edersin. Eski Adıyaman'ı unutmadınsa yeter. En iyisi gelmesen eyvah, eyvah edersin.